Oyun ortada. Bıçak nerede?
Ölüme düşsen almam bitti. Geçti artık uslu durmam. Yaktığın yer külle duman. Sen yine oyunda dur. İnan işte şahlanıp kurulmam.
Müge Hanım.
Siz.
Dans edelim mi?
İsterim ben seni, kalbimde derin yazılı yeri. Gözleri beni bitirir, ah bir senden gidemedim.
Hayatımda aldığım en zor ama en doğru kararı sizlerle paylaşmak istiyorum.
Cinsiyet değiştirecek galiba.
Al eline tarayı, sok götüne yar.
Kızım nerede? Ona ne yaptın söyle. Ben bir şey yapmadım. Sen yaptın.
Aldırmıyor. Ama çakmak çakmak o gözleri tam 12'den vurdu kalbime.
Müge! Hadi yavrum, hazırım ben.
Hiçbir şey seni
Sen gelmesen mi acaba?
Aa, niye?
Bu güzelliği sadece ben mi görsem ya?
Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin solmasın sakın aşk çiçeğim. Gel.
Buongiorno. <laughs> Bıçağın yerini buldum.
Olur mu? Hemen geliyorum.
Görüşürüz.
Aa, ne yapıyorsun? Çabuk geri ara.
Baby demedin.
Of, hala orada mısın sen Allah aşkına?
Alayım ben onu.
Hayırdır aşko ya? Sen kimsin? Ha? Bu arada ben Paşa.
Aa, ben de Saşa.
En güzel aşklar kafiyeyle başlar ha?
Bak böyle maviş maviş.
Ulan! Nasıl şey?
Sen orada bir Turak baby. Sıra Paşa'da.
Benim en panik gibi bacakım var, yapma bunu. Bak hala babysi diyor.